Biz Yaradan'ın parçalarıyız diyorlar ya yeni anlatımlarda. İşte Allah böyle parça parça bir şey midir? Biz madde aleminde her şeyi tek tek ayrı ayrı gördüğümüz için öyle zannediyoruz ama aslında kuantum alana çıktığımızda madde olmayan yerde yani her şey titreşim ve frekanslardan oluşur. Ve daha da yukarıya çıktığımızda, alemleri geçtiğimizde, hiçlik alanına gittiğimizde aslında hiçbir şey yoktur. Madde aleminde de kendini gizleyen, batın olan Yaradan, dünyada var olan her şeyin içine kendini gizlemiş ve zahir olan, her şeyden görünen o olandır. Bakara yüz on beşte de zaten demez mi? Yüzünü nereye dönersen dön Allah'ın veçhini görürsün. Yani onu görürsün diyor. Biz ayrı ayrı olduğumuz için herkesi farklı farklı zannederiz ama içimizdeki ruh aslında tek bir parçadır. La ilahe illallah, Allah var gayrı yok derken de aslında bunu anlatır. Bir bütündür yani ruh. Hava gibi, hava nasıl bir yerde bitmez, bir yerde başlamaz, bir bütündür. Ama havanın da işte güneşli olan bölümleri vardır, karanlık olan bölümleri vardır, aydınlık olan, yine siyah bulutlu, beyaz bulutlu olan yerleri vardır. İşte insanların frekanslarına göre ruh durumları, duygu durumları insanların kendi frekansını bu şekilde gösterir. Ama baktığınız zaman hava tektir ve bütün dünyayı sarmalamıştır, bütün atmosferi sarmalamıştır. Allah da böyledir işte, yani tektir. Sadece madde aleminde her şeyin içine zannettiğimiz şey aslında dışına, ruh mu bedenin içindedir, beden mi ruhun içindedir diye baktığımızda aslında beden ruhun içindedir. Ama biz zannediyoruz ki ruh içimizde. Böyle illüzyona düşmüşüz ve çok güzel bir oyun kurmuş. Her şeyden ve herkesten oynayan odur. İstediğini yapan, iyi de kötüyü de güzeli de çirkini de yapan kendisidir. Dünya aleminde bir oyun kurmuş ve kendi oyununu oynayıp her şeyi seyreden tektir. Seyrettiği yerde bizim gözlerimizdir. Fark edebilen olalım, anlayabilen, algılayabilen, görebilen, duyabilen, onu, her şeyde onu gören olalım. Sevgiyle.